Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli mükemmel bir magnolia tarifiyle geldik. Öncelikle beyaz muhallebili kat için 2,5 su bardağı süte 1,5 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta ve 1 yumurta sarısı da katıp çırpıyorum. Ardından ocağa alıyorum. Ocağa aldığım malzemeyi kıvam alıncaya ve kaynayıncaya dek karıştırmayı sürdürüyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1 tatlı kaşığı tereyağı, yarım pakette vanilya kattıktan sonra 1-2 dakika daha karıştırıyorum. Sıra kakaolu katı yapmaya geldi. 2,5 su bardağı süte 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı da kakao ekliyorum ve karıştırıyorum. Karışımı ocağa alırken daha lezzetli, daha tatlı bir kıvam için 3 yemek kaşığı şeker ilavesi yaptım. Sizler de ekleyebilirsiniz. Ocağa aldığım karışım kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1 tatlı kaşığı tereyağını, yarım paket vanilyayı, bir miktar da çikolata parçasını ekliyorum ve 1-2 dakika daha karıştırıyorum. Muhallebilerim hazır olduğuna göre artık bardaklarıma koyabilirim. Magnolia'nın en altına birkaç kaşık beyaz muhallebiden koyuyorum. Muz parçalarını kenarlara bu şekilde diziyorum. Daha önce rondodan geçirmiş olduğum 2 paket bisküviden 1-2 kaşık malzemenin üstüne döküyorum. Sıra kakaolu karışımı koymaya geldi. Bardağın boyutuna göre malzemelerinizi 1-2 kaşık ya da daha fazlası şeklinde kullanabilirsiniz. En üste tekrar bisküvi parçalarından koyuyorum. Süslemek için üzerine 2 adet muz dilimi daha ekliyorum. Ve magnolyalarımız hazır. Tarifimizi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese afiyet olsun.